Ya bir tanesiniz ya.
Banker Bilo filminde bu karede sol alt karede yönetmen Ertem Eğilmez'in kafası görülüyor.
Aha, yönetmenin kafası.
Savulun Battal Gazi Geliyor filminde Battal Gazi'nin sırtındaki ip açıkça
O kadar değil ya.
belli oluyor. Bir Teselli Ver filminde gelişen teknoloji sayesinde direksiyon aracın arka koltuğunda.
Aa, bunu hiç görme. <laughs> Şuna bak ya. Abi ben arabanın arka koltuğunda. Vay anasını be. Hani birisi arabayı sürmeli ki önde. <laughs> Yönetmen diyor ki ben süreyim arabayı. Orhan abi sen arkaya geç. Verin şunu. <laughs> Ya kup olsa bile böyle değil ki. Baksana. Şu araba kup değil yani, şu cama baksanıza, bu kup benzemiyor yani. Şey gibi geliyor bana, dört kapılı araba gibi geliyor.
Kara Murat filminde Angela'nın göğsündeki yara izi bir sonraki karede hemen iyileşiyor. Hababam Sınıfı
Oha. Ben bunu lan ben bu filmi kaç defa izledim, hiç görmedim bunu.
Sınıfta Kaldı filminde ışıkçı sol taraftan kadraja girmiş.
Merhaba. Bunlar normal olur.
Tarkan Viking Kanı filminde Tarkan ahtapotla boğuşurken kameraman kamerayı kaldırınca çekim yapılan yerin havuz olduğu ortaya çıkıyor.
Bunu anlamadım.
Efsaneler arasında yer alan Neşeli Günler filminde Münir Özkul elindeki fişi priz olmayan duvara takmaya çalışıyor. Yedi Bela Hüsnü filminde Hüsnü kuru fasulyeyi yere atıyor. Ama bir kare sonrasında kuru fasulye tabağı bomboş olarak görülüyor.
Vay be, yeri kirletmesin diye.
Korkusuz Korkak filminde Mülayim Sert'in oturduğu poker masasında bir önceki karede gözükmeyen tabanca bir sonraki karede masada beliriyor. Şerefimle Yaşarım filminde arabaya atılan el bombası sonrasında araba
Lan değişik araba mı bu? Değişik araba. Ya oyuncak ya değişik bir şey. Yani aynıya benzemiyor.
bir anda oyuncak arabaya dönüşüyor.
Oyuncak araba.
Yapımcılığını Memduh Ün'ün yaptığı, başrolünde Cüneyt Arkın'ın rol aldığı 1973 yılında yayınlanan Savulun Battal Gazi Geliyor filmindeki hata yıllar sonra ortaya çıktı. Seyit Battal'ın Bizanslıların elinden babası Battal Gazi'yi kurtarma serüvenini konu alan filmde Cüneyt Arkın babasını kurtarmak için 7 ayrı şövalyede bulunan zindanlarının anahtarlarını toplamaya çalışır. Şövalyeleri tek tek öldüren Seyit Battal, Şövalye Boğa Anton Sönmez Yıkılmaz ile ormanda geziye çıkar. Seyit Battal planladığı gibi Boğa Anton'u öldürür ve anahtarı alır. Filmin dikkat çeken detayı ise Boğa Anton'un Seyit Battal ile dövüştüğü sırada bıyıklarının bir kısalması bir uzamasıdır.
Oha yani o kadar. Tamam e.
Efsane filmdeki tek hata bu değil. Yine aynı sahnede Boğa Anton'un attan düştüğü sırada iki kolunda bulunan bileklerden biri yere düşüyor.
Aa düştü. Battal Gazi geç.
Banker Bilo.
Bak bak gözlere bak. Gözlere. Gözlere bak. Şuradan.
Başrollerinde Şener Şen, İlyas Salman ve Meral Zeren'in yer aldığı Banker Bilo filminde bir çekim hatası göze batıyor. Meral Zeren ile Şener Şen'in bir sahnesinde yönetmen Ertem Eğilmez'in kafası
Ne banı lan? Ne gösterdi ki ban olsun? Ne banından bahsediyorsunuz?
kısa süreliğine kadraja giriyor. Hababam Sınıfı Uyanıyor. Hababam Sınıfı Uyanıyor filminde yıllar sonra ortaya çıkan hata işte böyle paylaşıldı. Filmde Ahmet ile Mahmut Hoca vedalaşırken bir set çalışanı da kadraja giriyor.
Nerede? Nerede?
İşte aynaya yansıyan set çalışanı.
Abi hiçbir şey gözükmüyor aslında. Bu ne ya?
Katma Değer Şaban. Katma Değer Şaban filmindeki hata sinema severlerin gözünden kaçmadı.
Bir dakika ya.
Bunu izleyelim 5 dakika. Nigma. Nigma da daha güzel yapıyor bence.
Merhaba arkadaşlar, ben Nigma. Türk sinemasının en önemli filmlerinin bulunduğu Yeşilçam döneminde çekilen bazı filmlerin çok önemli hataları bulunmakta.
Bence o öteki kanal şeydi böyle en küçük şeyi böyle en küçük detayını da koymuştu. Ben böyle büyük şeyleri görmek istiyorum. Değil mi? Börü 2039 tank sahnesi. Tamam, bundan sonra izleyelim. Tamam. Bir dakika, Discord'a arkadaşlar Discord'daki odaya gönderseniz o börü. Bütün videolarınızı, çünkü bu videodan sonra Discord'da da olacağım. Discord'dan izleyeceğiz videoları. Bir iki polis çatışması var. Onları da göndermişsiniz. Onları da göstereceğim size.
Filmlerdeki hatalı sahneler çoğu zaman öyle amatörce ki video içerisinde gösterdiğim zaman bu kadar da olmaz diyebilirsiniz. Şimdi o trajikomik sahneleri
Bizim Yeşilçam'da ölme sahneleri var ya abi. Abi bu ölme sahneleri var. <laughs>
hep birlikte izleyelim. Araçtaki herkesin indiğini görebilirsiniz. Fakat daha sonra araçta Sadri Alışık birden ortaya çıkıyor. Yaz Bekarı adlı bu filmde araca
Bu adam var ya, Tarık Akan ya. <clears throat> Tarık Akan ve Cüneyt Arkın abi. Halen bugüne bugün halen izlerim. Halen. Bu Yeşilçam filmlerini... Amerika'ya geldim arkadaşlar. Türkiye'den bayağı uzaklaştım, bir gerçek bu. Ama Yeşilçam hiçbir zaman uzaklaşmadım. Hep Yeşilçam filmleri izlerim. Hep. Bugüne bugün halen izlerim. Daha Vegas'tan gelirken uçaktayım. Cüneyt Arkın'ın bir tane filmini izliyordum. Böyle yani çok seviyorum.
bindikleri anda gündüz,
<clears throat> Keşke yani Tarık Akın'la maalesef tanışma fırsatım hiç olmadı. İnşallah bir gün <laughs> gerçekten <laughs> dua ediyorum. Cüneyt Arkın'la bir tanışma olur. Hiç elini sıkabilirim yani inşallah bir gün. Gerçekten çok seviyorum. Halen, halen izliyorum.
Hoş geldiniz, buyurun.
Davetsiz misafir sizsiniz. Asıl siz buyurun.
daha sonra gece, İnerlerken tekrar gündüz oluyor.
Aa doğru. Ortalığa bak. Cüneyt Arkın vefat etmedi. Tarık Akan etti. Cüneyt Arkın etmedi. Değil mi? Cüneyt Arkın halen bizle beraber abimiz. Tamam. Ya gerizekalı Allah'ım yarabbim beni korkuttunuz. Görmek istiyorum. Neyse şuraya bakın.
İnerlerken tekrar gündüz
Bak gece arabanın içerisinde geceler, inerken gündüz.
oluyor.
<clears throat> Oğuz. Aha. <laughs> Ya şu ya. Babanın oğlu Kemal. <laughs> Mükemmel bir film. Sahte kabadayı.
Kemal Sunal'ın oynadığı bu filmde aynada önce kamera ekibi,
Aa bir dakika görmedim bunu. Güzel.
sonra meraklı izleyiciler çok net görünüyor.
Mükemmel. <laughs> Şahane. Bak böyle şeyleri seviyorum ben. Güzel ya.
Hababam Sınıfı filminde tahtada tarih yazılıyken hemen sonraki sahnede yazıların bir anda silindiğini görüyoruz.
Evet.
Sakar Şakir filminde kovaya vurmadan önce kovanın altı önceden delinmiş şekilde gözüküyor.
Ha. Ne yapsın abi adam gerçekten mi kırsın? Ama hesap etsen elini geri çekecek orada.
Orhan
Bu çok güzel abi ya.
Gencebay'ın oynadığı bu filmde arabayı arka koltuktan sürmeye çalışması oldukça ilginç durmuş.
Ya şimdi arka koltukta sürmek bir şey ama direksiyon da arka koltukta.
Salak Milyonerler filminde dört kardeş önce Şevket'in oğulları,
Arkadaşın Şevket'i bildin mi?
Kayserili Şevket mi?
He, işte biz onun oğullarıyız.
Sonra ise Behçet'in oğulları olduklarını söylüyorlar.
Belli Kayserili olduğu her halında.
Bizi tanıdın mı? Biz senin hemşerin Behçet'in oğullarıyız.
Ben Ali Rıza Bey değilim.
Behçet. Oha yani bunu nasıl tutturamadılar ya? <laughs> Bu güzel. Nasıl olur ya? Bu senaryoda yazıldı değil mi? Behçet şey.
Tezgahtarıyım.
O nerede?
Aa, tecavüzcü Coşkun işte.
Uyku ilacını sağdaki bardağa döktükten sonra
<clears throat> <laughs>
kıza soldaki bardağı veriyor.
Nişanlanmamızın şerefine.
Adamın uykusu kaçmış belki. <laughs> Ama belki uyumak istiyor. <clears throat> Hadi güle güle. Hadi iyi geceler. Tipine bak ya.
Adile Naşit'e dikkatli bakın. Bodrum'a inmeden önce giydiği kıyafet
Oha. Evet, üzerine ceket almış.
indikten sonra bir anda değişiyor.
Ya bunları nasıl tutturamamışlar ya? Bunlar aslında...
Çerçeveye vurduktan sonra kırılan camlar hemen sonraki sahnede sanki hiç kırılmamış
Evet.
gibi duruyor. Filmlerdeki ufak tefek hatalar görmezden gelinebilir fakat
Valla <laughs> güzel. Yani o kadar da büyük hatalar değil.